Bir soru, bir cevap. Madem Allah insanların cennete ve cehenneme gideceklerini önceden biliyor, öyleyse neden insanları bir imtihandan geçiriyor? Direkt gönderse olmaz mıydı?
Evvela bu soruda Allah'ın bilmesi ne demektir? Onu ortaya koymamız lazım. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın bilmesi demek esasında çok yüksek bir varsayımla tahmin etmek veya varsayımla bilmek demek değildir. Cenab-ı Hakk'ın bilmesi zamansız bir şekilde hakikate uygun olarak, vaka mutabık olarak insan iradesiyle ne yapıyorsa onu öylece bilmektir. Çünkü buradaki bilmeyi eğer ortaya koymazsak tam manasıyla soruyu yanlış cevaplandırmış oluruz. Çünkü sorudaki mantık şu. Yani Cenab-ı Hak ezelde sanki cennete ve cehenneme gideceğini önceden kendisi belirliyor, seçiyor. Cennet veya cehenneme kendisi iradesiyle cennet ve cehenneme gönderiyor. Daha sonra neden madem Cenab-ı Hak ezeli ilmiyle biliyor, seçiyor da cennet ve cehenneme gönderiyor gibi bir itiraz var. Buradaki Cenab-ı Hakk'ın bilmesi insan iradesinden bağımsız bir şekilde bilmek değil, tam tersine insan iradesi neyi işleyecekse onu bilmektir. Bu cihetle bunu ortaya koyalım ki bu biraz daha kader bağlamında değerlendirilebilecek bir soru olduğu için inşallah kaderle alakalı sorular geldiğinde detaylı bir şekilde işlenecek. Şimdi sorumuza dönecek olursak, yani esasında bizim yaratılışımızın gayesiyle, bu dünyanın var edilmesiyle, dünyaya insanın gönderilmesiyle Cenab-ı Hakk'ın ezeli ilmi ile bilmesinin arasında doğrudan bir bağlantı yoktur. Yani Cenab-ı Hakk'ın ezeli ilmiyle insanın iradesinin ne işleyeceğini bilmesi, yani bu dünyaya göndermesini abes yapmıyor. Bu dünyaya insanoğlunun göndermesinin kıymetini azaltmıyor. Tam tersi, Cenab-ı Hak eğer insanı bu dünyaya göndermese, dünyayı yaratmasa birçok çirkinlikler, hikmetsizlikler ve abes işler meydana gelecek ki inşallah ileride bunu değineceğiz. Şimdi şunu ifade edelim. Bu soruyu soran kişi aslında bu dünyaya geliş amacını, dünyanın yaratılış gayesini bilmemektir. Esasında insanın yaratılış gayesinden habersiz olması insana bu soruyu sorduruyor. Bu cihetle yani sadece ona göre insan bu dünyaya cennet veya cehennem sonucu için yaratılmıştır. Bu mantıkla baktığı için madem sadece bu sonuç için yaratılmış, direkt cennet ve cehenneme gitseydi diye bir soru, bir cevap akla geliyor. Halbuki dünyanın yaratılması, insanın dünyaya gönderilmesinde binlerce, yüz binlerce hikmet vardır. Hatta Cenab-ı Hakk'ın kendisine bakan hikmetleri belki dünyaya bakan, insana bakan taraftan çok daha fazladır. Yani cennet ve cehennem sonucu insanın dünyaya gönderilmesi, dünyanın yaratılmasındaki 100 sonuçtan sadece bir sonuçtur, bir neticedir. Yani biz sadece bu bir sonucu alıp direkt cennete ve cehenneme eğer insanları göndersek 99 tane hikmeti çöpe atmış oluyoruz ki çok büyük bir hikmetsizlik ve abes hal almış olacak. Şimdi tabii Cenab-ı Hak insanı niçin yaratıyor? Kendisini tanısın, bilsin, kendisi tefekkür etsin, Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarına erişsin, Cenab-ı Hakk'a dua etsin. Yani yüzlerce ulvi maksatlar için yaratıyor.
Aynı zamanda Cenab-ı Hak kendi isim ve sıfatlarını kendisi de görmesi ve göstermesi cihetiyle kainatı yaratıyor ve insanoğlunu imtihana tabi tutuyor. Bu cihetle asıl olan, insanın dünyaya gelmesindeki asıl olan vazife bu gibi vazifeler yapmaktır. Yani tefekkür, ibadet, şükür, dua vesaire. Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarını fark etmek, onlara aynı olmak, bu gibi vazifeleri yapmak için dünyaya gönderilmiştir. Eğer sadece cennet ve cehennem neticesini öne alsak dünyanın yaratılmasını ve insanların imtihana tabi tutulmasındaki birçok hikmeti, binlerce hikmeti abes etmiş oluruz ki bu da Cenab-ı Hakk'ın yapacağı hikmetli bir iş değildir. Şimdi tabii burada asıl olan şu meseledir ki çok önemlidir. Eğer Cenab-ı Hak insanı hiç bu dünyaya imtihana tabi tutmadan cennet veya cehenneme gönderse o zaman insana bir itiraz kapısı açılır. Ya Rabbi, yani belki bizi imtihan etseydin ben cehenneme düşmeyecektim. Yani bu gibi itiraz kapılarını kapatmak için Cenab-ı Hak bizi ne yapıyor? Şu dünyaya gönderiyor ve o fiili bizzat bizi şahit kılıyor. Ki ayet-i kerimede yani elleri, ayakları şahit kılınacak diyor ayet-i kerimede. Estağfirullah. El yevme nahtimu ala afahihim. Biz o gün onların ağızlarına mühür vururuz. Yani ayet-i kerimenin devamı var. Ve tukellimune eydihim ve teşhedü erculuhum bima kanu yeksibun. Yani onların ellerini konuştururuz. Ayakları şahitlik eder neler kazanmakta olduklarına. Bu cihetle Cenab-ı Hak bizim ezeli ilmiyle bizim akıbetimizi en iyi bildiği halde bizlere itiraz kapısını kapatmak için ne yapıyor? Bu dünyada bizim amellerimizi kendimize şahit kılıyor. Ta ki ahirette ne yapılmasın? İtiraz edilmesin. Bakın ayet-i kerimede estağfirullah cehennemliktekilere derler, denilir ki estağfirullah zâlike bimâ kaddemet eydîkum ennallâhe leyse bizellâmin abid. Yani o cehennemdeki olanlara denilir ki yani bu sizin ellerinizle yapmakta olduklarınızdan dolayıdır. İşlemekte olduklarından dolayıdır. Yoksa Allah kullarına zulmedici değildir. Yani insan cehenneme kendi iradesiyle işlediği günahtan dolayı girmiştir. Ki Cenab-ı Hak ayet-i kerimede bunu ifade ediyor. Ayrıca burada yani şunu da öne çıkarmamız gerekir. Yani bu dünyevi olarak da çok basit bir örnekle anlayabiliriz. Yani nasıl ki bir öğretmen, sınıf öğretmen düşünelim. Yani 4-5 sene öğrencilerini okutuyor. Durumlarını biliyor. Yani hiç sınav yapmadan bir öğrenciye not verse, sıfır not verse ne yapar? Öğrenci itiraz eder. Hatta Milli Eğitim Bakanlığı soruşturma açar. Fakat çok iyi tamir etmesine, bilmesine rağmen itiraza kapıyı kapatmak için ve olası muhtemel itirazları önlemek için ne yapar? Sınava sokar ve bu sınavın sonucunu sen hak ettin der. Aynen böyle de Cenab-ı Hak da yani cennet ve cehenneme göndermeden bu dünyaya gönderiyor. Ta bizim amellerimize kendimizi şahit kılıyor. Ta ki ahirette bir itiraz kapısı olmasın. Ayrıca Nisa suresi 165. ayette Cenab-ı Hak bunu çok güzel ifade ediyor. Diyor ki Estağfirullah Rasulen mübeşşirine ve munzirine li enne yekune linnâsi alallahi hücceten ba'der rasul. Yani biz müjdeleyiciler ve uyarıcılar olarak peygamber gönderdik ki peygamberlerden sonra yani insanların Cenab-ı Hakk'a karşı bir bahaneleri olmasın. Bakın peygamber göndermemeyi Cenab-ı Hak insanlar için bir bahane sayıyor. Yani yarın ahirette ya Rabbi sen bize peygamber göndermedin ki demesinler diye biz onlara müjdeleyiciler ve korkutucular olarak peygamberleri gönderdik. Ta ki Allah'a karşı bir bahaneleri olmasın. Bu cihetle Cenab-ı Hak olası itiraz kapılarını kapatarak insanı birçok maksat için, binlerce gaye ve amaç için ve kendisine bakan belki binlerce amaç için şu dünyayı yaratıyor. Şimdi tabii şunu da ifade etmek gerekir. Cenab-ı Hakk'ın şu dünyadaki bazı hikmetli fiilleri Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarının tezahür etmek sebebiyle ortaya çıkıyor. Yani Cenab-ı Hak isim ve sıfatlarını görmek istiyor ve insana göstermek istiyor. Bakın Cenab-ı Hakk'ın mesela Afu ismi vardır, affeden. Gafur ismi vardır, günahları örten. Settar ismi vardır. Şimdi bakın bunlar dağda, taşta bu isim ve sıfatları ortaya çıkmaz. Yani bir insan olacak, dünyaya gönderecek Cenab-ı Hak ve o insan günah işleyecek ve o günahın neticesinde Cenab-ı Hakk'a tövbe edecek. Cenab-ı Hakk'ın da bu gibi fiilleri, isim ve sıfatları, yani Gafur gibi, Afu gibi, Tevvab gibi, Settar gibi isimleri tecelli edecek. Çünkü insandan başka herhangi bir mahlukatta tecelli ediyor değildir. Birçok ismi, Cenab-ı Hakk'ın Müntakim ismi vardır. Yani intikam alan, Vacid ismi vardır. Yani o yakalayan, Hasip ismi vardır. İnsanı muhasebeye çeken, yani bakın dünyaya gönderilmediğini farz edersek ortaya birçok hikmetsiz, abes fiiller ortaya çıkıyor ki zaten Cenab-ı Hakk'ın dünyayı yaratmasındaki amaç sadece insanın cennet ve cehenneme gitmesi değildir. Kendisine bakan ve insana bakan binlerce hikmeti var. Cenab-ı Hak hakka hak bilip hakka ittiba etmeyi, batıl da batıl bilip batıldan içtinab etmeyi nasip eylesin.